Herkese merhabalar. M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro'nun ilk ön inceleme bölümünde daha ziyade benchmark skorlarına yer vermiştik. Bu bölümde detaylı olarak bu skorların gerçek kullanım senaryolarına nasıl yansıdığını inceleyeceğiz. İlaveten hafta başında yaptığım gibi günlük kullanım senaryolarından ufak detayları kısa bölümler olarak paylaşmaya devam edeceğim. Ve bir sonraki bölümde bildiğiniz gibi oyun performansı üzerine olacak. Bunları da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirileri açmayı unutmayın. Konuşacak çok fazla şeyimiz var. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Ön inceleme bölümünde anlattıklarımı tekrarlamayacağım burada. Sadece ilk defa bu bölümü izleyenler olur diye cihazın konfigürasyonundan bahsetmek istiyorum. Cihazımda 32 GPU çekirdekli M1 Max çip, 32 GB bileşik bellek ve 1 TB SSD bulunuyor. Kıyaslamalarda bu cihazla birlikte bir önceki en üst model 16 inç MacBook Pro'da yer alacak. İlaveten M1 çipli MacBook Air ve testlerden bazılarını yapma şansı bulunduğum Windows cihazlara da yer vereceğim. Bu cihazların konfigürasyonu da ekranda gördüğünüz gibi. Ve bu konfigürasyonun fiyatı farklı satıcılarda 36.000 ile 40.000 arasında satılıyor. Bu her ne kadar ülkemiz standartlarında yüksek bir fiyat görünse de muadil Windows cihazlara bakacak olursak da belki ilk defa bir MacBook Pro'nun kendi kategorisinde fiyat performans ürünü olduğunu bile söyleyebilirim. Birazdan kendi kullanım senaryolarım üzerinden performans detaylarına yer vereceğim ama bu cihazı muadil cihazlardan ayıran en önemli etken belki de maksimum performansını tamamen pil üzerinden verebilmesi. Diğer bir önemli etken de tüm bu testlerde fanları gürültülü çalışan muadillerinin aksine 16 inç MacBook Pro son derece sessizdi. Hatta günlük kullanım senaryolarında fanlar tamamen kapalı. Sadece ihtiyaç halinde devreye giriyor. Öncelikle izlemediyseniz ön inceleme bölümümü izlemenizi tavsiye ederim. Böylece orada paylaştığım benchmark skorlarının burada paylaşacağım günlük kullanım senaryolarına nasıl yansıdığını da yorumlama şansınız olur. İsterseniz ilk olarak CPU performansını biraz irdeleyelim. Test projelerimden oluşan 30 GB'lık karışık bir klasörün macOS'in entegre arşivleme aracını kullanarak zip formatında sıkıştırma işlemi bir önceki 16 inç MacBook Pro'da 12 dakika 57 saniye sürdü. M1 Max MacBook Pro'da 10 dakika 30 saniye. M1 çipli MacBook Air'de işlemi 10 dakika 35 saniyede bitirdi. Arşivden çıkarma işlemine baktığımızda Intel işlemcili 16 inç MacBook Pro'nun 1 dakika 26 saniyede, M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro'nun 1 dakika 9 saniyede, M1 çipli MacBook Air'in de 1 dakika 10 saniyede bitirdiğini görüyoruz. Daha evvel ben Intel işlemci 16 inç MacBook Pro'yu M1 çipli MacBook Air ile kıyasladığımda da benzer sonuç görmüştük. Fakat burada dikkat çekmek istediğim bir detay var. M1'deki 4 performans çekirdeğine kıyasla 8 performans çekirdeği bulunan M1 Max'ın bu işlemleri M1 ile aynı sürede yaptığını görüyoruz. Buradan da şunu anlıyoruz. Henüz macOS'in entegre arşivleme aracı 4'ten daha fazla performans çekirdeğinden yararlanmıyor gibi görünüyor. İlerleyen haftalarda hem bununla ilgili bir gelişme olursa hem de 7-Zip'in macOS versiyonu çıktığında onun kıyaslamalarını video olarak olmasa da Instagram'dan paylaşırım. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi de CPU ve yerine göre GPU'yu da devreye sokan bir teste geçelim. Handbrake ile 10 bit DCI 4K 24 FPS videoyu 1080p 30 FPS H264 kodek bir videoyu dönüştürmek istiyorum. Sosyal medyada paylaşacak bir formata dönüştürüyoruz gibi düşünün. Öncelikle yükü sadece CPU bırakacak şekilde test yaptığımda Intel MacBook Pro'nun işlemi 10 dakika 31 saniyede, M1 Max çipli MacBook Pro'nun 7 dakika 50 saniyede, M1 çipli MacBook Air'in de 14 dakika 32 saniyede bitirdiğini görüyoruz. İlaveten Intel i7 11800H işlemcili Windows cihazda da işlem 12 dakika 50 saniye sürüyor. Gene M1 çipli MacBook Air'i incelediğimde Handbrake'de Intel 16 inç MacBook Pro'dan geride kaldığını göstermiştim. Burada da durum benzer. Handbrake bildiğiniz gibi hem Intel QuickSync hem Nvidia NVENC desteğine sahip. İlaveten macOS tarafında da Video Toolbox ile donanımsal hızlandırma desteği sunuyor. Bu hızlandırmaları devreye sokarak aynı dönüştürme işlemini yaptığımda M1 Max çipli MacBook Pro 6 dakika 33 saniyede, M1 çipli MacBook Air 11 dakikada, i7 11800H CPU ve RTX 3060 GPU'ya sahip Windows cihazda 6 dakika 46 saniyede tamamlıyor. Burada da beklendiği gibi birbirine denk olan Windows cihaz ve 16 inç MacBook Pro benzer performans gösterirken M1 çipli MacBook Air ise geride kalsa bile kendi klasmanında bir cihaz için son derece iyi sonuç veriyor. Ve şimdi de henüz daha cihaz elime geçmeden ön hazırlığına başladığım özel bir teste sıra geldi. Kanalı uzun zamandır takip edenler bilirler. Benim tam zamanlı işim uçak mühendisliği ve bizim uçaklarda kullandığımız iPad'ler için kendi bünyemizde geliştirdiğimiz uçağın birçok datasını alıp işleyen bir uygulamamız var. Uygulamayı geliştiren arkadaşım bu uygulamanın Xcode projesinin özel bir versiyonunu hazırladı benim için. Oldukça kompleks bir uygulama. Hatta hem CPU hem bellek hem de sanal iPad üzerinden demo yaptığımızda GPU performansı gerektiren bir test bu. Böylece çok fazla duyduğum bir yanılgıyı da kırmak istiyorum. Yazılım geliştirmede sanki kaynak gereksinimi daha düşükmüş gibi bir algı olabiliyor bazen. Tamamen kullandığınız senaryoya ve demo edip etmeyişinize göre sistemin bütün kaynaklarını kullanmak mümkün. İlk olarak bu kompleks projenin 3 Mac cihazda da build-up sürelerini kıyasladık. Intel işlemcili 16 inç MacBook Pro'da 5 dakika 12 saniye süren bu işlem M1 Max çipli MacBook Pro'da sadece 2 dakika 16 saniye sürdü. Hatta M1 çipli MacBook Air bile 4 dakika 2 saniye ile Intel işlemci 16 inç MacBook Pro'nun önüne geçti. Diğer bir önemli detay da Intel işlemci 16 inç MacBook Pro'nun bu build-up esnasında fanları gürültülü bir şekilde çalışıyorken M1 Max çipli MacBook Pro'da sadece kulağımızı cihaza yaklaştırdığımızda duyacağımız kadar kısık bir ses vardı. MacBook Air ise tabii ki fan olmadığı için tamamen sessizdi. Sadece şöyle bir detay dikkatimizi çekti. Sanal iPad üzerinden uygulamayı simüle ettiğimizde hem M1 çipli MacBook Air hem de M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro görüntüyü takılarak veriyordu. AMD Radeon Pro 5600M ekran kartlı önceki model 16 inç MacBook Pro ise Apple Silicon çipli cihazlara göre daha akıcı bir şekilde küresel dünya haritasını ve koordinatları gösteriyordu. M1 Max'ın GPU'sunun da Radeon Pro 5600M'den çok daha hızlı olduğunu biliyoruz. O yüzden GPU utilizasyonu kontrol etmek istedim ve gördüm ki GPU hiçbir şekilde bu esnada devreye girmedi. Bu Xcode'a gelmesi gereken ama henüz gelmemiş olan bir Apple Silicon optimizasyon eksikliğinden mi kaynaklanıyor yoksa proje kompleks olduğu için projeye ilgili bir detaydan mı kaynaklanıyor henüz tespit edemedim ama kurcalamaya devam edeceğim ve sizlerle de paylaşacağım. Sıradaki testimizde Logic Pro. Tabi ses ve müzik işleri için farklı uygulamalar kullananlar vardır. Fakat Logic Pro hem benim kullandığım uygulama olduğu için hem de Apple Silicon'da tamamen verimli çalıştığı için aslında o uygulamalara da gerekli güncellemeler geldiğinde nasıl bir performans farkı olacağını göstermek için iyi bir referans diye düşünüyorum. 3 cihazda da buffer size 128 seçiliyken Intel işlemcili 16 inç MacBook Pro 100 track'ten sonra hata vermeye başlıyor. M1 Max çipli MacBook Pro ise 152 track'e kadar sorunsuz bir şekilde projeyi oynatıyor. M1 çipli MacBook Air ise en fazla 58 track oynatabildi. M1 MacBook Air'in detaylı inceleme bölümünde de 16 inç Intel işlemcili MacBook Pro ile kıyaslamıştım. Sonuçlar o zamankine benzer görünüyor.
M1 Max çipli MacBook Pro'nun ise bu test özelinde önceki modelin 1.5 katı hızında olduğunu görüyoruz. Intel işlemcili 16 inç MacBook Pro'da bu test esnasında fan sesi minimaldi. Apple Silicon MacBook'larsa tamamen sessizdi. Tabi burada şu gelebilir aklınıza, M1 çipli MacBook Air'de 16 GB, test ettiğim MacBook Pro'larda ise 32 GB bellek var. Bunu tabii ki test esnasında kontrol ettim. MacBook Air'de bellekten kaynaklı bir darboğaz söz konusu değildi. macOS'in entegre fotoğraflar uygulamasına geçelim şimdi de. Bu uygulamanın benim sürekli bahsettiğim çok güzel bir özelliği var. Fotoğraflar uygulamada kontrol ederken hızlı bir şekilde fotoğraf düzenleme araçlarını çağırabiliyoruz. Hatta cihazımızda yüklü olan başka fotoğraf düzenleme uygulamalarının araçlarını da buraya getirebiliyoruz. O uygulamaları hiç açmadan. Daha evvel M1 çipli MacBook Air'in bu işlemi Intel işlemcili MacBook Pro'lardan daha hızlı yaptığını paylaşmıştım zaten. Bu üç cihazda da aynı RAW fotoğraf üzerinde Pixelmator Pro'nun araçlarını çağırdığımda araçlar ekrana Intel işlemcili 16 inç MacBook Pro'da 9 saniyede, M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro'da 1,5 saniye, M1 çipli MacBook Air'de 2 saniyede geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, Apple Silicon çipli cihazlar bariz bir şekilde öndeyken kendi aralarında eğer yan yana kıyaslamazsanız hissetmeyeceğiniz bir fark vardı. Cihazların yapay zeka gücünü kıyaslamak için de Pixelmator Pro'da Machine Learning Super Resolution aracını kullanarak 16K bir fotoğrafa dönüştürmek istediğimde bu işlemde Intel işlemcili 16 inç MacBook Pro'da 40 saniye, M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro'da 21 saniye, M1 çipli MacBook Air'de de 23 saniye sürdü. Gene Apple Silicon cihazların önceki modelin iki katı hızında olduğunu görürken kendi aralarında yakın sürede tamamladığını görüyoruz. Aslında mantıklı çünkü her iki çipte de M1'de de M1 Max'ta da aynı Neural Engine çekirdekleri mevcut ve Pixelmator Pro'da bunları verimli bir şekilde kullanan uygulamalardan biri. Şimdi biraz daha GPU performansını irdelemek için benim cihazı alma sebebim olan uygulama Final Cut Pro'ya geçelim. Tabii ben Final Cut Pro'yu uzun uzun anlatırım aslında ama bu bölümün sadece video düzenleme üzerine olmasını istemediğim için hızlıca şunları söyleyeyim. Her iki Apple Silicon cihazda timeline performansı açısından Intel MacBook Pro'lardan hissedilir şekilde hızlı. M1 Max'ta hissedilir şekilde M1'den daha hızlı fakat stabilizasyon olsun, obje takibi olsun, çalışırken uyguladığımız birçok işlem birinde 30 saniye, birinde 20 saniye şeklinde daha hızlı. Yani GPU çekirdeği farkından ötürü bir diğerinin 4 katı bir hıza sahip görünmüyor. Tabii M1 çipin gelen güncellemelerle Final Cut ve DaVinci'de gittikçe daha hızlı çalıştığını dikkate alırsak benzer durum M1 Pro ve M1 Max çiplerde de olabilir. Yani muhtemelen cihazın uzun süreli incelemesini paylaştığımda şu ankinden daha iyi sonuçlar alacağız. Final Cut'ta video işleme sürelerine baktığımızda da ilk olarak basit renk ve ışık ayarları yapılmış bir şekilde DCI 4K HEVC 10 bit bir videonun dışa aktarımını kıyasladım. AMD Radeon Pro 5600M ekran kartlı 16 inç MacBook Pro'da bu işlem 5 dakika 19 saniye sürdü. M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro'da sadece 2 dakika 42 saniye sürdü. M1 çipli MacBook Air'de gene önceki model 16 inç MacBook Pro'dan hızlı bir şekilde 4 dakika 32 saniyede tamamladı. Biraz daha benim YouTube videolarıma benzer şekilde animasyonlu grafiklerinde yer aldığı kompleks bir proje oluşturup 3 cihazla kıyasladım. Geçen sene M1 çipli MacBook Air'i AMD ekran kartlı 16 inç MacBook Pro ile kıyasladığımda proje kompleksleştikçe Apple Silicon çipli cihaz burada daha avantajlı hale geliyordu. Burada da durum benzer. Aynı projeyi daha kompleks düzenlemeler içeriyor şekilde işlemeye kalktığımda Radeon Pro 5600M ekran kartlı MacBook Pro'da 10 dakika 1 saniye sürerken M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro'da 2 dakika 52 saniye, M1 çipli MacBook Air'de 6 dakika 49 saniye sürüyor. Bu önemli bir sonuç çünkü aynı projeyi daha kompleks hale getirdiğimizde M1 çipli MacBook Air'in 1,5 katı sürede, Radeon Pro 5600M ekran kartlı MacBook Pro'nun da yaklaşık 2 katı sürede tamamladığını görüyoruz. M1 Max çipli MacBook Pro ise sadece 10 saniye daha uzun sürede işlemi tamamlıyor. Yani standart renk ayarlarını içeren projenin export süreleri yanıltıcı olabilir burada. Aslında kompleks bir projede M1 Max çipli MacBook Pro'nun neredeyse önceki model 16 inç MacBook Pro'nun dörtte biri bir sürede videoyu işlediğini görüyoruz. Yani şimdiye kadar Apple'ın lansmanda paylaştığı CPU ve GPU performansı üzerine kıyaslamalar isabetli görünüyor. Sıradaki uygulamamızda DaVinci Resolve Studio. Final Cut'a ilaveten bir video düzenleme uygulamasına daha neden yer verdim diye merak ediyorsanız onu da şöyle açıklayayım. Final Cut yalnızca Mac cihazlarda çalışıyorken DaVinci Resolve Studio hem Mac hem de Windows cihazlarda çalışıyor. Üstelik her iki tarafta da son derece verimli çalışan ve Nvidia ekran kartlarıyla da Apple Silicon çiplerle de donanımsal hızlandırma desteği olan bir uygulama. Yani aslında Windows ve macOS arasındaki video düzenleme performansını kıyaslamak için ideal uygulama. Gene 10 dakikalık DCI 4K 10 bit HEVC videonun renk ve ışık ayarları yapılmış bir şekilde dışa aktarım sürelerini kıyasladığımızda işlem Radeon Pro 5600M ekran kartlı 16 inç MacBook Pro'da 5 dakika 59 saniye, RTX 3060 ekran kartlı Windows cihazda 5 dakika 17 saniye, RTX 3080 ekran kartlı Windows cihazda 4 dakika 4 saniye, M1 çipli MacBook Air'de ise 5 dakika 40 saniye sürüyor. Bu testi geçen sene M1 çipli MacBook Air'de yaptığımda bu süre 7,5 dakika civarındaydı. Yani DaVinci Resolve'un son haliyle M1 çipli MacBook Air'de de çok daha verimli çalıştığını görüyoruz. Ve dikkat ettiyseniz az evvel M1 Max çipli MacBook Pro'nun export süresini paylaşmadım. Sıkı durun. Bütün bu cihazlarda da uyguladığım aynı işlemi sadece 1 dakika 34 saniyede tamamlıyor. Yani GPU performansı ve ilaveten H265 kodek video akseleratörleriyle verimli çalışan bir uygulamada ne kadar üst düzey olduğunu da buradan görüyoruz. Ve gene önemli bir detay, fanları olan diğer tüm cihazlar gürültülü bir şekilde bu exportu yaparken M1 Max çipli MacBook Pro yalnızca cihazı kulağımızı yaklaştırdığımızda duyacağımız minimal bir sesle işlemi tamamladı. Ekran kartının ham gücünü kıyaslamak için de 6K Blackmagic RAW videonun işleme süresini kıyasladım. Hem Nvidia tarafında hem de Apple Silicon çiplerde Blackmagic RAW için herhangi bir akseleratör bulunmadığı için burada işlem tamamen GPU gücüne kalıyor. Bakalım gerçekten de önceki bölümde paylaştığım benchmarklarda olduğu gibi M1 Max'in GPU'su RTX ekran kartlarının performansına ulaşabiliyor mu? Öncelikle timeline performansına baktığımızda 6K RAW videonun hem oynatma hem de hızlıca ileri geri sarma işlemi esnasında tüm cihazlar içerisinde hissedilir bir şekilde en hızlısı olduğunu söyleyebilirim. Dışa aktarım sürelerine baktığımızda da hatırlarsanız geçen sene benim sattığım 5500M ekran kartlı 16 inç MacBook Pro'nun M1 MacBook Air'den daha hızlı olduğunu görmüştük. Çünkü ham güç olarak daha güçlü bir GPU'ya sahipti. Bu defa 5600M ile kıyaslama yapıyoruz ve sonuçlar 5600M ekran kartlı MacBook Pro'da 5 dakika 18 saniye, RTX 3060 ekran kartlı Windows cihazda 5 dakika 13 saniye, M1 Max çipli MacBook Pro'da 2 dakika 32 saniye, M1 çipli MacBook Air'de de 12 dakika 59 saniye şeklinde. Yani sonuçlar öncekilerle tutarlı. M1 burada geride kalıyor.
Çünkü ham güç olarak tabii ki diğer bu 3 cihazın GPU'suyla aynı klasmanda değil ve diğer 3 cihazın aksine toplamda 16 GB belleğe sahip ve işlem esnasında bellek darboğazı olduğunu görüyoruz. Üçü de 32 GB belleğe sahip olan cihazları kıyasladığımızda da M1 Max MacBook Pro'nun sadece önceki model MacBook Pro'dan değil RTX 3060'a kıyasla bile çok daha hızlı olduğunu görüyoruz. Bu testi RTX 3080 cihazla yapma şansım olmadı. Cihazlar benim olmadığı için kısıtlı sürem oldu ve tüm testleri hepsinde yapamadım. Ama ilerleyen haftalarda farklı RTX ekran kartlı dizüstü bilgisayarlar ve hatta masaüstü bilgisayarlarla kıyaslara da yer vereceğim. Şimdilik video düzenleme konusunda piyasadaki en iyi dizüstü bilgisayarlardan biri olduğu aşikar. Ve son test ettiğim uygulamada Blender. Bildiğiniz gibi Blender, Nvidia ekran kartlarıyla son derece verimli çalışan CUDA ve OptiX desteğine sahip olan bir uygulama. macOS tarafında ise hem ön izleme hem de render işlemlerinin yükü tamamen CPU üzerinde. Sebebi de Blender'ın henüz Metal desteği olmaması. Versiyon 3.1 ile Metal desteği geleceği duyuruldu. 2022 ortalarında gelmesi beklenen bu versiyonun şu an alfa sürümü mevcut. Daha evvel Intel işlemcili ve AMD ekran kartlı MacBook Pro'da Blender'ın ön izleme performansının ne kadar zayıf olduğunu paylaşmıştım. Versiyon 3.1'e baktığımızda burada ciddi bir gelişme olduğunu görüyoruz. Tabi bu alfa sürümde henüz Metal desteği yok. O yüzden bu testlerde de yük gene CPU üzerinde olacak. Barcelona Pavilion sahnesinin renderını kıyasladığımda Intel işlemcili MacBook Pro'nun sahneyi 20 dakika 50 saniyede, i7 11800H işlemcili Windows cihazın 29 dakika 41 saniyede, M1 Max çipli MacBook Pro'nun 17 dakika 5 saniye, M1 çipli MacBook Air'in 27 dakika 43 saniyede tamamladığını görüyoruz. Enteresan olan burada 9880H işlemcili MacBook Pro'nun 11800H işlemcili Windows cihazdan daha hızlı saniye tamamlamış olması. Ama tabi o cihazda sahneyi oluşturmak için OptiX'ten yararlanırsak RTX 3060 ekran kartının desteğiyle sadece 5 dakika 35 saniyede işlem tamamlanıyor. Bu da henüz Blender gibi Metal desteği olmayan ve Nvidia tarafında CUDA OptiX destekli uygulamalarda hala Nvidia ekran kartlı cihazların üstünlüğü olduğunu gösteriyor. Versiyon 3.1'in resmi sürümüyle Metal desteği geldiğinde tabii ki bu testleri tekrar yapıp paylaşacağım. Ve tabii diğer testlerde olduğu gibi M1 Max çipli 16 inç MacBook Pro önceki model 16 inç MacBook Pro'dan ve Windows cihazdan çok daha sessiz bir şekilde işlemi tamamlıyor. Üstelik Windows cihaz güç kablosu takılı değilken render'a başlamadan donuyor. MacBook modellerinin tamamında güç kablosu takılıyken ve pilden çalışırken performans birebir aynı. Tüm bu testlerde gösteriyor ki M1 Max çipli MacBook Pro optimizasyon almış üretkenlik uygulamaları için kullanılabilecek şu an en iyi dizüstü bilgisayar. Bu da aslında M1 Max çipli MacBook Pro'ya kıyasla benzer fiyattaki muadil Windows cihazları taşınabilir birer masaüstü cihaz durumuna düşürüyor. Ve daha da güzeli zamanla uygulama uyumu arttıkça bu gördüğümüz yüksek performansın daha da iyi duruma gelecek olması. Eğer temin edebilirsem benzer testleri M1 Pro çipli 14 inç MacBook Pro'da da yapıp paylaşacağım. Ve dediğim gibi RTX ekran kartlı dizüstü bilgisayarlar ve masaüstü bilgisayarlarla da kıyaslama bölümleri olacak. İnceleme serimizin 3. ve son bölümü olan oyun performansı bölümünün testleri de tamamlandı. Çekim ve montajdan sonra birkaç gün içerisinde onu da paylaşacağım. Kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.